Kamusal alan hukuk derslerinden, anayasa hukukundan herkese tekrar merhaba. En son dersimizde Kanuni Esasi'yi görmüştük ve şimdi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı göreceğiz. Yani bu ders sadece yirmi bir Anayasası'nı işleyeceğiz. Teşkilatı Esasiye Kanunu ismiyle tarihimizde yer alan ve çok önemli bir anayasamızdır. Çünkü yirmi bir Anayasası aslında bir kuruluş anayasasıdır sevgili arkadaşlar. Teşkilatı Esasiye Kanunu'nun başlangıç sürecini tarihsel olarak şöyle çok küçük bir geri gideceğiz. Ufak bir geriye doğru ilerleyip Mustafa Kemal'in yazmış olduğu şu ifadeleri konuşarak başlayacağız. Vilayetlere ve müstakil livalara ve kolordu kumandanlarına. Dikkat edin bakın ifadelere. Merkezi devletin dahi düveli ihtilafiye tarafından resmen işgali, Kuvayi Teşriye ve Adliye ve İcraiye'den ibaret olan Kuvayi Milliye Devleti muhtel etmiş ve bu vaziyet karşısında ifai vazifeye imkan göremediğini hükümete resmen tebliğ ederek Meclis-i Mebusan dağıtılmıştır. Görüldüğü gibi Mebuslar Meclisi'nin dağıtılmış olması, burada resmen işgal edilmiş olması yine aynı şekilde e, vurgular çok önemli. Devam ediyorum. Şu halde makarr devletin mesuniyetini, milletin istiklalini ve devletin tahlisini, ifadelere dikkat, temin edecek tedabiri teemmül ve tatbik etmek üzere millet tarafından selahiyeti fevkaladeyi haiz bir meclisin Ankara'da içtima dağılmış olan mebusandan Ankara'ya gelebileceklerin dahi bu meclise iştirak ettirilmesi zaruri görülmüştür. Görüldüğü gibi Mustafa Kemal selahiyeti fevkaladeyi haiz bir meclisten bahsederek Ankara'da kurulacak çok acil bir meclis vurgusu var. Çünkü kurtuluş mücadelesinin çok hızlı bir şekilde yürütülmesi gerekmekte. Bu telgraf tüm vilayetlere gönderilerek birer temsilcinin gönderilmesini, özellikle dağıtılan Mebuslar Meclisi temsilcilerinin de gelebileceği vurgusunu olduğunu unutmayın. Bakın böylece biz Millet Meclisi'nin aslında kuruluş yazısını da okumuş oluyoruz. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde kabul edilmiştir. Ne o? Şimdi bahsettiğimiz bin dokuz yüz yirmi bir anayasamız, yani Teşkilat-ı Esasiyemiz. Bu anayasa Kanun-i Esasi'de öngörülen üçte iki çoğunluğuna uyularak yapılmamıştır. Şimdi biz şunu çok iyi biliyoruz. Anayasalar genelde kanunlara göre daha zor değişen metinlerdir ve bu metinlerde milletvekillerinin büyük bir çoğunluğunun katkı yapması aranır. Ama görüldüğü gibi Kanuni Esasi'de bir anayasa değişikliği için aranan üçte iki çoğunluğun bu anayasanın değiştirilme usulünde uygulanmadığını görüyoruz. Yani bunlar adi kanunlar gibi basit bir usulle değiştirilmektedir. Görüldüğü gibi ne diyor bakın? Kanunlara benzer bir usul izlenmiştir. Adi kanunlarla eşdeğerdir. Bu da anayasanın sert niteliğinde aranan değiştirilme zorluğunu ortadan kaldıran, niteliğini yumuşak anayasa yapan bir durumdur. Demek ki bin dokuz yüz yirmi bir anayasası tek yumuşak anayasadır.
Şöyle gelsin ifade aşağı doğru. Bu da anayasayı asli kurucu iktidar anayasası haline getirir. Ya bakın şurası önemli. Yani üçte iki çoğunlukla değiştirilip değiştirilmeme onun sertlik ve yumuşaklığı ile ilgili olabilir. Ama burada önemli olan yeni baştan bir anayasa yapılmış olduğudur. Yeni baştan bir anayasa yapmak hiçbir kural ve kaideyi tanımadan, nitekim bin sekiz yüz yetmiş altı bir anayasa değişikliği yapılacaksa üçte iki ile yapın demiş. Ama yirmi bir anayasasını yapan e, Ankara iradesi görüldüğü gibi hiçbir şekilde Kanuni Esasi'nin tekniğini benimsememiş, usulünü benimsememiş, sıfırdan kendi başına bir anayasa yapmıştır. Dolayısıyla kendi usulünü belirleyen, sıfırdan bir anayasa yapan yapının kurduğu, e, yaptığı bu anayasa asli kurucu iktidar anayasasıdır. Eğer siz anayasanın kurallarına bağlı kalarak anayasada değişiklik yapsaydınız, tali kurucu iktidar olurdunuz. Ancak kendi kurallarınızı koyarak bir değişiklik yapıyorsanız siz asli kurucu iktidarsınızdır. O yüzden de yirmi bir anayasası iradesini sergileyenler görüldüğü gibi burada herkes e, asli kurucu iktidar anayasası yapmışlardır. yirmi bir anayasası bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'yi ortadan kaldırmamıştır. İki anayasada, yani hem yirmi bir hem bin sekiz yüz yetmiş altı e, yürürlükte kalmıştır. Fakat bakın bir ifade var. bin sekiz yüz yetmiş altı için kısmen yürürlükte kaldığıyla ilişkin bir vurgu var. Yani bin dokuz yüz yirmi bir deva, e, yürürlüğe girdiğinde bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası kalkmasa bile kısmen yürürlüğünü sürdürmeye devam ediyor. Bakın kaldırılmıyor yürürlükten, ilginç. O yüzden bakın aşağıda hemen onunla ilgili küçük bir çizim yaptık. Bir inceleme yaptık. Diyor ki bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası başladı bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde, evet. Gitti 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 gitti, bak ta nereye kadar gitmiş, yürümüş, ta bin dokuz yüz yirmi dörde kadar yürürlükte kalmış. E hocam bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilatı Esası de yirmi birde başladı. Evet. E, o da gitti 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 yirmi dörde kadar devam etti. Doğrudur. Görüldüğü gibi bakın şu taralı bölgede yapabiliriz. Şu bölge arkadaşlar ikili anayasal dönemin vurgulandığı yerdir. Yani burada Türkiye'nin devleti içerisinde ikili anayasal dönem yaşanmıştır. E, benzerlerine rastlamak pek mümkün değildir e, tarihte ve diğer devletlerde, ama Türkiye'nin kendine has böyle bir durumu da vardır. Tamam. İkili anayasal dönem, yani neymiş size sordular. İkili anayasal dönem nedir? Kanuni Esasi'nin kısmen de olsa yirmi birinde topyekün yirmi dörde kadarki birlikte uygulanma dönemine ikili anayasal dönem denilmektedir diye cevaplayabiliriz. bin dokuz yüz yirmi bir anayasamızda, teşkilatı esasiyemizde kaç madde vardır dedikleri zaman bu anayasamızın yirmi dört maddesi söz konusudur. Şimdi nedir çerçeve derseniz, eski derslerimize baktıysanız, hani direkt buradan başlamadıysanız, eski ders, ilk derslerimizde daha çerçeve anayasayı anlatmıştık ve şöyle demiştik.
Detaylandırılmamış, genel çerçeveyi çizen, çok fazla maddede barındırmayan anayasalar çerçevedir. Ama böyle kanunlarda olması gerekenleri içerisine alarak şişkinleşmiş anayasalara biz ne diyorduk? Kazuistik. Ama bu daha çerçeve nitelikte, bakın kısa bir anayasa, gerçekten de yirmi bir çerçeve bir anayasadır. Bu önemlidir. E, madde sayısından ziyade bu anayasanın çerçeve bir anayasa olduğu önemlidir. Buna vurgu yapalım. Ve o ilk defa gelen hüküm egemenlik bila kaydü şart milletindir. Yani kayıtsız şartsız milletindir. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın, dikkat edin burayı, egemenlik yetkilerini tek bir kişiden ve onun ailesinden alarak tüm Türk milleti fertlerinin tamamına e, özgülemiş olduğu ifade ilk defa yirmi birde getirilmiştir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir veya işte anayasadaki yazım ifadesiyle bila kaydı şart milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına e, müstenittir diyor. Bunu açacağız ileride ama önemli olan şu siyah bölge, hika, e, pardon hakimiyet yani egemenlik bila kaydı şart milletindir. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu bu ifade yirmi bir, yirmi dört, altmış bir ve günümüz anayasası olan seksen ikide hali hazırda varlığını korumaya devam etmektedir. Buna da dikkat edelim. Önemlidir ve ilk ne zaman gelmiştir şeklindeki sorular daha çok vatandaşlık bölümünde gelse bile herkesin bunu net bilmesi gerekir. Oldu mu? Peki. Diyor ki bu anayasamız meclis hükümeti sistemini benimsemiştir. Bakın biz meclis hükümetini size göstermiştik. Neydi meclis hükümeti? Hükümetin, yani şöyle icra kanadının bağımsız olmadığı, icra işlerinin de meclise ait olduğu, yani yürütmeden de meclisin sorumlu olduğu sistemdir. Hüküm şu şekildedir. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından idare olunur. Bakın idare olunur. Türkiye Devleti ne diyor? Millet Meclisi idare eder. Cumhurbaşkanı falan yazmıyor bakın. Ve hükümeti Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti unvanını taşır. Yani meclise aynı zamanda hükümet görevleri verilmiş. Yani hem yasama hem yürütme Kuvvetler Birliği e, çatısı altında mecliste toplanmış. Ne diyoruz buna? Kuvvetler Birliği. Dikkat ediniz. Hemen ifade ettim ben. İcra kudreti ve teşri salahiyeti milletin yegane ve hakiki mümessili olan Büyük Millet Meclisi'nde tecelli ve temerküz eder şeklinde ifade vurgusu da var. Görüldüğü gibi yani yürütme yetkileri de meclise verilmiş. Bir şey daha dikkat etmenizi istiyorum. Bilmiyorum görüyor musunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi ifadesi geçmiyor. Direkt sadece B M M yani Büyük Millet Meclisi ifadesi geçiyor. Türkiye Devleti ifadesi değil, Büyük Millet Meclisi ifadesi geçmektedir. Hani Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi bir Anayasası'nda e, telaffuz edilmiyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Oradaki Türkiye ifadesi yok. Sadece Büyük Millet Meclisi diye geçiyor. Oldu mu?
Bence oldu. Buraya da dikkat edelim. Yine kurucularından, kurucularımızın bir e, fotoğrafını buraya yansıttık. Şimdi bir diğeri de Bakanlar Kurulu'nun durumu. Bakanlar Kurulu biliyorsunuz yürütme kanadının icra işlerinden aslında birçok işinden sorumlu olan kanadıdır. Genel olarak Bakanlar Kurulu icrai işler konusundaki araştırmaları yapıp onu nihai metin haline getirip ilgili devlet başkanının genelde onayına sunar. Yani usulen e, sistem bu şekildedir. Ama meclis hükümeti dönemine ilişkin yani yirmi bir Anayasası'ndaki durum Bakanlar Kurulu'na aslında gerek duyulmamış olmasını gerektiren bir e, yapı. Çünkü meclis aynı zamanda tüm icra kuvvetlerini kendi bünyesinde toplamıştır. Fakat yine de şöyle bir hüküm var. Diyor ki icra yetkisi mecliste toplandığı için kendisine bağlı olarak çalışacak Bakanlar Kurulu'nu da yine kendisi seçmektedir. Yalnız burada şu var. Bakanlar Kurulu'nu içeriden yani vekiller içerisinden e, seçme esası var. Şimdi diyor ki bu hükümde burada bir e, hüküm var. Bunu okumuyorum. Bunu biraz daha Türkçeleşmiş haliyle okuyalım. Buradaki ifadeyi şöyle bir kendiniz göz atınız. Bu hükümde icra vekilleri heyetinin oluşmasıyla ilgili olarak Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin kanun daireleri çerçevesinde bölüştürme yapacağı ve bu bölümlerde görev yapacak vekilleri seçeceğinden bahsedilir. Yani diyor ki e, icra vekilleri heyeti, yani bu adıyla Bakanlar Kurulu, icra vekilleri heyeti Bakanlar Kurulu, Bakanlar Kurulu üyelerini e, seçecektir. Vekiller arasından seçecek. Kim seçecek? Yine Büyük Millet Meclisi, yani kendi vekilleri içerisinden icra vekilleri heyeti oluşturacak Bakanlar Kurulu'nu seçecektir diyor. E, bu, bu şekilde. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda seçimlere geldiğimiz zaman Büyük Millet Meclisi seçimlerinin iki yılda bir yapılacağına ilişkin bir vurgu var bakınız. Seçilen milletvekillerinin yeniden seçilebilmelerinin müsait olduğu olabileceği, yeni seçim yapılmadığında, yapılamadığında ise eski heyetin görev süresinin bir yıl daha uzayacağını belirtir. Dolayısıyla iki yılda bir seçim yapıyoruz. Tekrar seçilebiliyorlar milletvekilleri. Ola da seçim yapılamazsa eski heyet görev süresi bir yıl daha uzamış oluyor. Ve iki yılda bir yapılması konusu, burada ek bir bilgi geliyor. iki yılda bir yapılması konusu yirmi dört Anayasası'nda dört yıl olarak değiştiriliyor. Yani yirmi bir Anayasası'nda seçimler kaç yılda bir yapılır sorusunun cevabı iki yılda bir yapılırdır. yirmi dörde geldiğimizde bunu kaça çıkaracaklarmış? dört yıla çıkaracaklarmış. Fakat tekrar vurgulayalım ve dikkat edelim. Vekilin tekrar seçilmesinin mümkün olduğu durum bütün anayasalarımızda mevcut. Ancak burada ilginç bir durum var. Ola da seçilemezse, yani bir seçim yapılamazsa bir yıl daha uzayacağını diyor heyet süresinin görevinin. Aslında bu şu, bugünkü anayasamızda da milletvekilleri seçiminin yapılamamasına ilişkin bir durum varsa ki bu savaştır, bir yıl seçimler ertelenir. Böylece aslında aynı durum devam ediyor. Burada sadece e, çalışanların görev sürelerinin bir yıl uzayacağını, orada ise bir yıl yapılacak ertemeyle, ertelemeyle zaten bu durumun otomatik oluşacağını vurgular bugünkü durum. Dolayısıyla aslında bu çok büyük bir değişiklik değil. E, günümüz şeyi düşünüldüğünde, anayasası düşünüldüğünde. Ve tekrar söylüyorum, iki yılda bir yapılır, tekrar seçilebilir ama yirmi dört Anayasası bu iki yıl olayını dörde çıkaracaktır. Seçimler bu şekilde yirmi birde.
bin dokuz yüz yirmi birde devlet başkanı kim? Hocam yirmi bir Anayasasına göre bu devletin başkanı kim? Şimdi dikkat etmek lazım. Devlet başkanı ifadesi yürütme ile ilgilidir değil mi? Evet. Peki yürütme organının yetkileri yirmi birde yasamada değil mi? Yasamada, yani Millet Meclisi'nde. O halde Millet Meclisi'nin başında kim var? Meclis başkanı var. Bakın akıl yürütme yaptık ve sonuca vardık. Demek ki devlet başkanlığı makamının olamayacağı, bu yetkilerin meclis başkanına ait olacağını gördük. Unutulmaması gereken şudur ki meclis hükümeti sistemlerinde devlet başkanlığı için özel bir makam yoktur. Devlet başkanı yetkileri meclis başkanında toplanır. Görüldüğü gibi yetki kime verilmiş? Meclis başkanına. Yetki verilmiş değil aslında. Yok yok. Devlet başkanı yok. Ama devlet başkanına ait yetkiler meclis başkanına. Hocam bunu biraz spesifik bir şey yapsak bakalım. Madde dokuzu bir okuyalım. Burada şuna dikkat edin. Evet, Büyük Millet Meclisi'nin başkanı meclis başkanıdır. İlk cümle bunu söylüyor. Fakat daha sonra onun yetkilerini anlatırken şurada çok önemli bir şeyden bahsediyor. Bakın ne diyor? Heyeti vekile. Heyeti vekile dediği arkadaşlar heyeti vükela ya da e, Bakanlar Kurulu aslında öyle söyleyeyim. Bakanlar Kurulu'nun diyor aldığı kararların tasdiki. Şimdi Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararların tasdikini kim yapar? Normal koşullarda e, başbakan ya da işte duruma göre cumhurbaşkanı ya devlet başkanı yapar. İşte bu noktada devlet başkanına ait bir yetkinin zaten söylüyor bak buna ilişkin yetki onundur diyor. Yetki kime verilmiş? Büyük Millet Meclisi reisine yani başkanına. Dolayısıyla Büyük Millet Meclisi başkanının devlet başkanına ait yetkileri ihtiva ettiğini görüyorsunuz. O yüzden aslında buradan çıkan sonuç şudur. Bu madde dokuzun yorumu. Büyük Millet Meclisi Başkanı yani meclis başkanı devlet başkanlığı vazifelerini de kendi bünyesinde topladığı için bir nevi devlet başkanı yetkileri kendi namında ortaya çıkmıştır, vücut bulmuştur diyebiliriz. Tamam. Peki. Bunu da bu şekilde vurgulamış olalım. Peki hocam tatile çıkabilirler mi? Kim o? Yani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na göre meclis tatile çıkabilir mi? Şimdi meclisle ilgili <laughs> burada bazı şeyler, örnekler var. Meclisle ilgili şöyle bir durum var. Meclis diyor çalışmalarına ara veremez. Bakın ifadeye dikkat edin. Normalde böyle bir şey yok biliyorsunuz. Bugünkü anayasamızda on beş günlük bir ara verme artı üç aylık da bir tatil. Bakıldığı zaman şu an var ama o dönem için diyor ki meclis çalışmalarına ara veremez. Vermez. Meclis aynı zamanda yürütme görevlerini de kendi bünyesinde topladığından icrailiğin sürekliliği ifadeye dikkat edin ilkesiyle de bağlıdır. Bu nedenle de süreklilik sekteye uğrayamayacaktır. Yani idarenin işlemlerinin icrai olması, kesintisiz olması, sürekli olması ve idarenin e, yürütme kanadına ilişkin yetkileri de meclis kendisinde topladığı için meclisin bir tatile çıkma gibi e, durum söz konusu olmayacak. Çünkü kamu işlerinin yürütülmesi konusundaki sekte en büyük sıkıntı olur toplum açısından. O yüzden de meclis aynı zamanda yürütmenin de görevini üstlenmiş bir birim olarak maalesef ki çalışmalarına ara veremeyecektir. Çünkü sadece kanun çalışması yapmaz, aynı zamanda bunun icrasından da kendisini yetkili kılmıştır. Meclis hükümeti sisteminde böyle bir durum ortaya çıkar. Dolayısıyla çalışmalara ara vermek pek mümkün değil.
Ama burada aslında meclis çalışmalarına ara veremezin tarihsel okumasında bir de bu meclisin Kurtuluş Savaşı sürecini yöneten meclis olmasından da mütevellit aslında böyle bir ara vermez şeklinde emredici bir hüküm söz konusudur. Bunu da vurgulamış olalım. Yani hem hukuki değerlendirelim hem de tarihsel olarak bakalım. Peki, şimdi yirmi bir Anayasası'nı açtığınızda çok ilginç bir şey göreceksiniz. Çünkü yirmi bir Anayasası'nın neredeyse çoğunluğu, onu birazdan söyleyeceğim, şimdi kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çoğunluğu, maddelerin birçoğu yerel yönetimlerle ilgilidir. Bakalım. Anayasanın on dört maddesi. Şimdi kaç maddeydi zaten? Hani yirmi dört madde demiştik. E, on dört maddesi yerel yönetimler başlığı ile ilgili düzenlemeleri içerir. Yani görüldüğü gibi büyük bir çoğunluğu nerede? Yerel yönetimlerde. Bu sayı anayasanın toplam maddesinin çoğunluğu oluşturur. Yerel idarelere muhtariyet yani özerklikler tanındığı görülmektedir. İlginçtir bakın. Muhtariyet deyince aklınıza tabii o muhtariyetten muhtar kavramı gelir ama muhtariyetin tam kelime karşılığı özerkliktir. Dolayısıyla yerel idarelere aslında ilginç bir şekilde yirmi birde bir özerklik verilmiştir. Ee, daha önce anlattığımız derslerde bu bölgeli devletler vardı ya, üniter yapının biraz daha farklı versiyonu. Yani sanki yapı biraz bölgeli devlet yapısına benziyor gibi duruyor. Dikkat edin. Hatta bunu federal yapıyla ilişkilendirerek yorumlayanlar da olabilir. Ee, o şekilde yorumlar da var, yazılmış e, yazılar da var. Fakat bu kadar ileri gitmeye gerek yok. Çünkü aslında oradaki e, şey farklı biraz daha. E, tarihsel yapı biraz daha farklı. Ama böyle bir özellik verilmesine rağmen bu durum uygulamada pek işlerlik kazanmamış arkadaşlar. Ee, yani yerel meclislerin işte karar mekanizmalarında etkin olmasına ilişkin istek ve arzular bulmak, bulunmakla birlikte maalesef fazlasıyla hayata geçememiş. Zaten bin dokuz yüz yirmi dörtte katı bir idari vesayet rejimi getirilerek merkezin yerel yönetimler üzerindeki yetkileri güçlendirilmiş. Böylece o yerel yönetimlerin muhtariyet hakları zaten ilelebet e, etkisizleşmiştir diyebiliriz. Bunu da bu şekilde vurgulayalım. on dört madde bakın yerel yönetimlerle ilgili, geriye kalan on maddede zaten yukarıda anlattığımız gibi yasama, yürütme gibi yetkileri ihtiva etmektedir. Gelelim yargıya. Peki hocam bin dokuz yüz yirmi birde yargı nasıl? Arkadaşlar merkezi bir yargı düzenlemesi söz konusu değil. Yani bu anayasada yargıdan bahsedilmemiş. Şimdi burada tabii herkes bir şok yaşıyor. Nasıl yani ya? Bir anayasanın içerisinde yargı olmaz mı? Hani böyle yürütmeden, şey, yasamadan bahseden bir anayasa nasıl olur da Yargıtay'dan bahsetmez, ilk derece mahkemesinden, bağımsız hakimlerden bahsetmez? Şimdi arkadaşlar şöyle bakmak lazım. yirmi bir Anayasası bir mücadele anayasası. Dolayısıyla bu anayasada genel olarak ülkenin yasama ve yürütme meclis, e, yasama ve yürütme yapısını oluşturma esası güdülmüş. Yargı için denmiş ki bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası yürürlükte değil mi kardeşim? Yürürlükte. O zaman git bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası'ya bak denmiş ve geçilmiş. Bunlara fazlasıyla girilmemiş çünkü bu bir mücadele anayasası, bu bir kuruluş anayasası. Yargıyı bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası'nın e, Cümlelerinden seçip bakın, ona göre uygulayın. Bir de şu var. bin sekiz yüz yetmiş altıdaki yargı, yani anayasadaki yargı çok düzgün, çok net bir şekilde ifade edilmiş. Her türlü hak arama hürriyetini, kanuni hakim güvencesini, bağımsızlıkları hepsini barındırdığı için yirmi birde hiç bunlara girilmeye gerek görülmemiş. Nasılsa yürüyor, kısmen de olsa bizimle beraber yürüyen bir anayasa demişler ve hiç yargıya değinmemişler. Aynı bunun gibi değinmedikleri bir şey daha var. yirmi birin değinmediği bir şey daha var. O da bakın hemen altta temel haklar ve hürriyetler. Anayasanın temel bölümlerinden biri olan haklar ve hürriyetlere özgü bir düzenleme bulunmamaktadır. Bakın dikkat edin, ne kişi hakkı, ne sosyal haklar, ne de siyasi haklar anayasada var. Bunlar nerede var hocam? Peki biz haklarımızı nerede göreceğiz? Yine aynı yere gidiyorsun. Nereye? bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasiye. Yani hem bu Kanuni Esasi'de var ki biliyorsunuz yürürlükte bin dokuz yüz yirmi dörde kadar, hem de hemen yukarıdaki yargı. Bu da aynı şekilde Kanuni Esasi'den görülebilir, anlaşılabilir, bakılabilir. Gerek duyulmamış ve yargı ve haklar düzenlenmemiştir. Tamam. Peki. otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Osmanlı İmparatorluğu'nun sona erdiği, Kasım'ın ilk günlerinde de bir ve iki Kasım biliyorsunuz çalışmaların olduğu günler, saltanatın bin dokuz yüz yirmi tarihinden geçerli olmak üzere kaldırıldığı ilan edilmiştir. otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Osmanlı İmparatorluğu'na resmen son veren bu kanun hükmünün, ee, yanına otuz Ekim'de bu çıkıyor. Hemen bir gün sonra, iki gün sonra bir iki Kasım çalışmalarında da bin dokuz yüz yirmiden itibaren saltanatın kaldırıldığı ilan ediliyor. Bakın dikkat edin, yirmi ikide çıksa bile geriye etkili bir hüküm konulmuş ve bin dokuz yüz yirmiden itibaren saltanatın kaldırıldığı vurgulanmış. Saltanat geri etkili kaldırılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu ileri etkili kaldırılmış. Yani devlet, Osmanlı Devleti yirmi ikide tamamen kaldırılmış. otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide. Ee, bir iki gün sonra da saltanat kaldırılmış desek de aslında öyle değil, geriye etkili kaldırılmış. bin dokuz yüz yirmiden itibaren yoktur mantığıyla saltanat kaldırılmıştır. O yüzden o parmağa dikkat edin diye orada vurguladım, bakın buraya diye. Bu tarihlerde karşınıza bir şekilde bir yerde gelebilir. Aşina olunuz. Çünkü sadece yirmi biri hukuki boyuttan anlatamıyoruz arkadaşlar. Fazlasıyla tarihsel e, argümanlardan yararlanmamız gerekiyor. Ve tarihin içerisini bilmemiz gerekiyor ki hukuki boyutu daha iyi anlayalım. O yüzden yer yer tarihsel şeylere değinmek zorunda kalıyoruz. Ve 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 anayasa değişiklikleri olmazsa olmaz. bin dokuz yüz yirmi üçte anayasada, yirmi bir anayasasında pek önemli değişiklikler yapılmış. Zaten bin dokuz yüz yirmi üçte bunlar yapılıyor. Hemen yirmi dörtte yeni bir anayasa yapılacak. Bunlar hani ilk ve son değişiklik. Öyle görmek lazım yirmi üç yılını. İlk değişikliğimize bakalım. Anayasanın birinci maddesine bir ekleme yapılarak Türkiye Devleti'nin şekli hükümetinin cumhuriyet olduğu vurgulanmıştır. Burada dikkat ediniz arkadaşlar. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir demiyor. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti cumhuriyettir diyor. Bu ifadeler aslında yoruma açık ifadeler Ve bakıldığı zaman gerçekten de hani anayasa hukuku literatüründe e, birçok akademisyenin de bu noktada yazdığı e, şey yazıları göreceksiniz. Ama temelinde benim kendi e, görüş birliği yapabildiğim, e, kanaat getirebildiğim nokta e, bu ifadenin kendisi aslında aynı şeyi vurguluyor. Yani Türkiye Devleti bir cumhuriyettir ile şekli hükümeti cumhuriyettir şeklin, e, şeklindeki bir vurgu çok çok önemli bir e, ayrım e, gözetmemizi gerektiriyor ya da bu ayrıma bu kadar inmememiz gerekiyor. Aslında söylemeye çalıştığı temel yapı belli. Burası bir devlet, adı Türkiye ve şekli de cumhuriyet. Bunu söylüyor. Sadece orada şekli hükümet vurgusu, işte kimisi bunun Ankara hükümetine vurgu yaptığını, işte vurguladığını söylüyor. Ama fark etmez zaten o hani dediğim gibi Osmanlı Devleti kaldırıldı. Hani yirmi ikide kalktı, biraz önce söyledim. E, o zaman ne gerek var? Hani sadece hükümet, Ankara hükümeti böyledir demeye gerek yok. Artık Türkiye Devleti bir cumhuriyettir demeye çalışmış aslında. O yüzden bu maddeyi bu şekilde yorumlayabiliriz. Bunu geçiyorum. Yani ne geldi? Hocam cumhuriyet geldi. Türkiye Devleti'nin cumhuriyet olduğunu vurgulayan ifade geldi. Bu bir. İki. Meclise ait idari görevlerin icra vekilleri heyeti tarafından yerine getirileceğine ilişkin düzenleme yapılmıştır. Böylece artık icra vekilleri heyeti yani Bakanlar Kurulu artık belirginleşmeye başlamıştır. İkinci gelen yenilik bu. Üç. Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır. Çiftlemiş orada, önemli değil. Şunu şey yapalım, şöyle silelim. Tek kalsın. Türkiye Devleti'nin dini İslam'dır. Resmi lisanı, resmi dili Türkçedir. Resmi dilinin Türkçe olduğunun vurgusu bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'de de vardı. Dili Türkçedir ifadesiyle burada da resmi dilinin Türkçe olduğuna ilişkin vurgu var. Yine yapılan bir değişiklik aynen gelmiş. bin dokuz yüz yirmi üç değişikliklerinden biri de bu. Ve dördüncü değişiklik, biraz önce yukarıda söylemiştik, onu tek başına alalım. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir. Yani aslında o yazdığım bir şey, tekrar etme e, gereği duydum. Çünkü önemlidir. Tekrar söylüyorum. Cumhuriyet, yani şey şöyle görüyoruz, ilan edilmiştir. Cumhuriyet anayasa değişikliğiyle getirilmiştir. Bunu bu şekilde bilin diye tekrar vurguluyorum. beş. Türkiye Reisi Cumhuru, Cumhurbaşkanı devletin reisidir. Bakın ne geldi? Cumhurbaşkanlığı makamı gelmiştir. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı devletin başkanıdır. Ha, devlet başkanlığı makamı geldi bin dokuz yüz yirmi üçte. İlk halinde yok ama yirmi üçte geliyor. Bu sıfatla lüzum gördükçe meclise ve heyeti vekileye riyaset eder. Bakın ilginç arkadaşlar. Gerek gördüğünde hem meclise, Büyük Millet Meclisi'ne hem de heyeti vekileye yani Bakanlar Kurulu'na başkanlık etme hakkı var. Devlet başkanı geldi ve gerektiğinde meclise bile başkanlık edecek artık e, bu noktada. Tabii orada Mustafa Kemal unsurunun olması bu şekilde bir belirleyicilik katıyor. altı. Türkiye Reisi Cumhuru, Türkiye Büyük Millet Meclisi Heyeti Umumiyesi tarafından ve kendi üyeleri arasından bir seçim dönemi için seçilir. Görüldüğü gibi bir seçim dönemi için seçiliyor. Vazifeyi riyaset ya, e, yeni Reisi Cumhur'un intihabına kadar devam eder. Yani diyor ki görevini yeni Reisi Cumhur gelene kadar devam ettirecek. Bu idarenin sürekliliğiyle alakalı.
Tekrar intihap olunmak caizdir. Yani tekrar seçilmesi mümkündür. Bir kişi yeniden Cumhurbaşkanı seçilebilir. Buradaki vurgu o. Biraz onu Türkçeleştirmeden yazdım ama hani anayasanın içerisindeki cümlelerin de ne anlama geldiğini böyle biraz aşina olun istediğim için öyle yazdım. Herhalde anlaşılmıştır. Ve kapanışımızı da bu şekilde yapalım. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihi. Bu tarih önemli. Bakalım ne gelmiş? E, halife halledilmiştir. Hilafet, hükümet ve cumhuriyet mana ve mefhumunda esasen mündemiç olduğundan hilafet makamı mülgadır. Tabi bu ifadeyi daha Türkçeleştirilmiş haliyle alta aldım ve şöyle. Halife görevinden alınmıştır. Hilafet aslından hükümetin ve cumhuriyetin anlamın, anlamının ve kavramının içerisinde bulunduğu için, aslında bunun içerisinde bulunduğu için hilafet makamı kaldırılmış. Dikkat etmenizi istediğim şu arkadaşlar, halifelik kaldırılmıştır ifadesi e, tek başına aslında tam anlamıyla doğrultulmuş bir kavram da değil. Şöyle, sadece halife görevden alınmış, e, geri kalan cümleye dikkat edin. Hilafet zaten diyor hükümetin ve cumhuriyetin anlamının içerisinde var olduğu için artık diyor hilafet makamına gerek kaldırılmadığı için kaldırılmıştır. Buradan şunu anlıyoruz aslında hilafet kaldırılırken meclisin bünyesinde, e, bünyesine bırakıldığı veya meclisin bünyesinde zaten var olan bir yetki olduğu da vurgulanmış. Bir nevi hala aslında hilafeti e, Türkiye Cumhuriyeti'nin olası her türlü tehlikeye karşı elinde bulundurduğunun da bir göstergesidir. Evet, bugünkü dersimizi yirmi bir Anayasamızı bitirdik. Bir sonraki dersimizde bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı yine bu şekilde tek tek ayrıntıyla inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakıyorsunuz ee, ve görüşmek üzere. Herkese iyi günler.